Son şeyde misin?
Aha.
Dur bekle baba.
Şöyle
Of. <laughs>
buraya geçebilirsin. Bak buradan iyi olur. Aa bak şu şeye geç. Kralların ayrıldığı yere geç. Dur baba.
Haydi.
Let's go. Baba şuradan inmeni talep ediyorum.
Bitti baba. <laughs>
Şimdi sıra ablamda.
Hayır hayır, son parkur yapmayacağım.
Allah.
Yani kolum zaten yoruldu.
Ver.
Aferin benim kocama.
Baba, düşüncelerini alalım.
Evet. 4 parkuru başarıyla geçmenin gururunu, sevincini ve gücünü yaşıyorum.
Gururunu. Ailecek vloggerız. <laughs>